Merhabalar, Bağcılar Belediyesi Bilgi Evleri olarak sizler için bugün farklı bir video hazırlamak istedik. Bu videomuzun konusu ilginç görünümlere sahip olan hayvanlar. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Yunus dediğimizde aklımıza gri renkli, insan dostu ve sevimli canlılar geliyor. Peki pembe yunusları duymuş muydunuz? Amazon nehir yunusları olarak da bilinen pembe yunuslar Amazon ve Orinoco nehirlerinde yaşarlar. Ticari balıkçılık ve insan popülasyonunun Güney Amerika tropikal yağmur ormanlarını tahrip etmesi birçok endemik tür gibi pembe yunusları da tehlikeye sokmaktadır. Büyük gruplar halinde yaşayamayan pembe yunuslar dönemsel olarak tek başlarına ya da bir lider öncülüğünde 5 ila 8'li gruplar halinde yaşarlar. Boyutları 2,5 ve 3 metre arasında değişen pembe yunusların ağırlıkları ise 90 ile 150 kilogram arasındadır. Nehir tabanlarında yaşayan küçük balıklarla ve kabuklu canlılarla beslenen pembe yunuslar küçük kaplumbağalara da hayır diyemezler. Bu arada pembe yunusların albino olduklarını ve pek insan canlısı olmadıklarını söyleyenler de var. Şimdi cam kurbağa da olarak bilinen şeffaf karnına sahip küçük kurbağa türünden bahsedelim. Canlı çeşitliliği açısından oldukça zengin olan Güney Afrika, cam kurbağaların ana vatanı olarak biliniyor. Tenha akarsuların kenarlarında ve yoğun ormanlarda yaşıyor ve özel yeşil yarı saydam derileri sayesinde yapraklar ile mükemmel uyum sağlayarak gizlenebiliyorlar. Şeffaf kurbağa ya da transparan kurbağa olarak da bilinen cam kurbağaların iç organlarını görmek mümkün. Yani bir cam kurbağanın küçücük kalbinin nasıl attığını izleyebilirsiniz. Cam kurbağaların kendi içerisinde pek çok türü olduğu için farklı boyutlarda ve farklı ağırlıklarda oldukları söyleniyor. Fakat bilinen en büyük cam kurbağanın 5 cm olduğu söylenmekte. Ayrıca cam kurbağalarının yumurtalarının da kendileri gibi şeffaf olduklarını söyleyebiliriz. Kırmızı panda ya da kızıl panda olarak bilinen bu etçiller tüylerini yalayarak temizlerken bir kediyi andırdıkları için kedi ayısı ismini de alırlar. Kırmızı pandalar genelde ses çıkartmazlar. Fakat birbirleriyle iletişim kurmak için ötermiş ya da gıcırdarmış gibi sesler çıkartırlar. İlk bakışta bir rakunu andırsalar da rakunlara göre daha zarif canlılardır.
Çok yetenekli tırmanıcılar olan kızıl pandaların Nepal'den Çin'e uzanan geniş bir yaşam alanları mevcuttur. Büyük bambu ağaçlarının ve meşe ormanlarının bulunduğu ormanlarda yaşayan kızıl pandalar utangaç ve geceye özgü canlılar oldukları için günlerinin çoğunu yüksek ağaç tepelerinde ya da mağaralarda uyuyarak geçirirler. Bambu filizleri onlar için vazgeçilmez bir besin kaynağıdır. Bunun yanında tohumlar, meyveler, otlar ve bazı böcekler de onların besin kaynağı olabilmektedir. Fakat kızıl pandalar için en üzücü olay nesillerinin tehlike altında olmasıdır. Çamur zıpzıpı, ayaklanıp karaya çıkan balıklar. İsimlerinden de anlaşıldığı gibi çamurlu topraklarda yaşayan bu balıklar sürünerek ve yüzgeçlerini kullanıp yürüyebildikleri gibi havadaki oksijeni de soluyabilirler. Özellikle Japonya sahillerinde oldukça yaygın olan çamur zıpzıpları başarılı bir şekilde hayatta kalabilirler. Su içerisinde yaşayan bu balıklar gelgitler sonucu suyun çekilmesiyle karaya çıkar ve buradaki otlarla beslenirler. Yaşam alanlarından dolayı çamur adını alan bu balıklar 60 santimetreye kadar havaya zıplayabildikleri için zıp zıp ismini de almışlardır. Su içerisinde solungaç odacıkları açılıp normal bir balık gibi hayatını sürdürürken su dışarısına çıktığında solungaç odacıkları kapanır ve deri solunumu yapmaya başlarlar. Bu nedenle çamur zıpzıplarının derilerinin daima nemli kalması gerekir. Yani onların derilerinin kuruması ölmelerine sebep olur. Son olarak vücutlarında bulunan özel hava kesecikleri sayesinde karada rahat bir şekilde nefes almaya devam edebilirler. Yani bu özel hava kesecikleri onlar için ilkel bir akciğer görevi görür. Damla balığı oldukça nadir bulunan bir deniz canlısı türüdür. Derin sularda yaşadığı için su yüzeyine çıktığı zaman şekli rahatsız edici olmaktadır. Avustralya, Tazmanya ve Yeni Zelanda'da bulunan bu tür suyun dışına çıktığı zaman jelatinimsi ve hafif bir görünüme sahip olur. Bu görünüm hem farklı hem de insanlar tarafından merak uyandıran bir görüntüdür. Damla balığının su içerisinde ve sudan çıktıktan sonra aldığı şekil olmak üzere iki farklı şekli bulunmaktadır. Damla balıklarının dişleri yoktur. Bu nedenle yırtıcı olmayan bu balıklar avlanmaz ya da avlarının peşinde dolaşmazlar. Önlerine çıkan yenilebilecek her türlü nesneyi veya canlıyı rahat bir şekilde midelerine indirirler.
Okapiler, zürafagiller familyasından geviş getiren bir çift toynaklı türüdür. İlk bakışta zürafadan çok atı andırır ve arka kısmında zebrada olduğu gibi siyah ve beyaz çizgiler bulunur. Orman zürafası ya da kısa boylu zürafa olarak isimlendirilir. Okapiler 230 kilogram ağırlığında, 2 metre boyunda, 1 metre 60 santim uzunluğunda olurken kuyrukları 40 santimetreye kadar ulaşmaktadır. Okapilerin bacakları zürafalar kadar uzun olmasa da uzundur. Erkeklerinin iki küçük boynuzu varken dişilerinde boynuz bulunmaz. Okapilerin yaşadığı tek ülke Kongo Cumhuriyeti'dir. Okapiler ot, mantar ve meyvelerle beslenirler. Gündüzleri aktiftirler ve ormanda hep sabit yollarda dolaşırlar. Okapiler genellikle yalnız yaşarlar. Bazı durumlarda okapilerin küçük gruplar halinde belirli süre yaşadıkları görülmüştür. Fakat neden kısa süreli sürüler oluşturulduğu henüz tespit edilememiştir. Ayrıca okapilerin dilleri koyu mavi renktedir. Garip vücut şekilleriyle ve parlak kırmızı dudaklarıyla dikkat çeken kırmızı dudaklı yarasa balıkları bir su canlısıdır. Galapagos adalarında denizin 30 metre ve daha derinlerinde yaşayan bu tuhaf canlılar iyi bir yüzücü değildirler. Bu nedenle göğüs yüzgeçleriyle denizin tabanında yürüyerek hareket ederler. Hatta göğüs yüzgeçleri ve arka yüzgeçlerini kullanarak resmen denizin tabanına oturabilirler. Kırmızı dudaklı yarasa balıklarının yaşam alanı Ekvator ve Peru ile sınırlıdır. Üçgen bir şekle sahip oldukları için yüzleri ve vücutları basık bir görünümdedir. Ayrıca kırmızı parlak dudaklı ve sürekli kızgınmış gibi görünen bir yüze sahip olan bu balık türü etçildir. Küçük balıklar, yumuşakçalar ve kabuklular ile beslenirler. Okyanusun derinliklerinde yaşadıkları için insan faktörü onları çok fazla etkilemez. Bu nedenle nesillerinin bir tehlike altında olmadığı söylenir. Ve bu eşsiz balıklar biyolojik evrimin sürpriz sonuçlarındandır. Püsküllü geyikler köpeği andıran dişleriyle vampir gibi bir görünüme ve beyaz bir kuyruğa sahiptirler. Bu geyik türü ismini alnında bulunan kahverengi ya da siyah renkte bir tutam saçtan alır.
Püsküllü geyiklerin bu saçı hem karakterize bir özellik belirtir hem de küçük geyik türünü temsil eder. Ayrıca püsküllü geyiklerin erkeklerinde nadiren püsküllerinin dışına çıkan dikenimsi boynuzlar bulunur. Püsküllü geyiklerin yaşam alanları Çin'in güneyinden Myanmar'ın kuzeyine kadar olan bir alandadır. Ayrıca püsküllü geyikler yaşadıkları çevrede tuz yalayabilmek için tuz kaynakları ararlar. Püsküllü geyikler akşam ve geceleri daha aktiftirler. Gündüzleri ise ürkek tavırları dikkat çeker. Tehlikeyi hissettikleri an havlamaya benzer bir ses çıkararak kaçarlar. Aynı zamanda kaçarken beyaz kuyruklarını her zıplayışta göstererek avcısının dikkatini dağıtırlar. Püsküllü geyikler düşmanlarından kaçarken S şeklinde koşarlar ve bu da düşmanların onları yakalamasını engeller. Ayrıca yerli halk püsküllü geyiklerin hem etinden hem de kürkünden yararlanmak için onları avlar. Bu da püsküllü geyiklerin birçoğunun ölmesini ve nesillerinin de tehlike altında olmasını temsil eder. Püsküllü geyiklerin sahip olduğu dişlerden dolayı onlara vampir Bambi de denilmektedir. Bofa balığı hem tatlı suda hem de tuzlu suda yaşayabilen yılan balığına benzer bir türdür. Uzun vücudu ve yuvarlak ağzı ile hem muhteşem hem de ürkütücü bir görünüme sahiptir. Çenesiz olan bofa balıklarının en belirgin özellikleri sıra sıra dizilmiş dişleri ve dilleridir. Diğer balıklardan farklı olarak bofa balıklarının vücutlarının yan tarafında 7'şer adet delik bulunur ve bu delikler içerisinde suyun oksijene çevrilmesini sağlayan kesecikler yer alır. Diş yapısı ve kan ile beslenmesinden dolayı denizlerin vampiri unvanını da kazanmıştır. Ayrıca bofa balıklarının farklı denizlerde ve nehirlerde yaşayan 40 farklı türü olduğundan bahsedilmektedir. Larva aşamasındayken 20 santime ulaşabilen, yetişkin hali ise 1 metreye kadar ulaşabilen bir türdür. Pulsuz, pürüzsüz ve jel gibi bir vücuda sahip olan bofa balığının kuyruğu ise sivridir. Ayrıca insanlar tarafından özellikle avlanılan bofa balıklarının Galicia'da gündelik olarak tüketilen özel bir yemeği dahi bulunmaktadır. Bu garip görünümlü canlılar nemli ve alçak arazilerde yaşarlar. Sucul böcekler, yumuşakçalar ve solucanlar ile beslenirler. Çok iyi birer yüzücü olduklarından akıntıların ve nehirlerin diplerinde de avlanabilirler. Her köstebek gibi dar yüzey tünelleri kazarlar ve genellikle bu tünellerin sonu suyun altına çıkar. Yıldız burunlu köstebeklerin su geçirmez tüyleri, pullu ayakları, kalın ve yağlı kuyrukları vardır.
Hemen hemen her köstebek gibi doğuştan körelmiş gözlere sahiptirler. Bu nedenle avlanabilmek ve yollarını bulabilmek için gelişmiş burunları bulunur. 25 binden fazla alıcısı bulunan burunları sayesinde yıldız burunlu köstebekler türü içerisinde yiyecek bulmada en hızlı olarak kabul edilir. Üstelik yıldız burunlu köstebeklerin beyni 8 milisaniyede bir yiyeceğin yemeye değer olup olmadığına karar verebilir. Bu, türün sahip olduğu nöronların gelebileceği son noktadır.